Düğünü benim evde yapalım ya. Ciddi söylüyorum, gülmeyin bunu Allah aşkına. Vallahi benim evde yapalım. Yılbaşını birkaç gün kala yaparız. Sonra da balayına çıkarsınız, hem yılbaşı hem balayı ha.
Süper fikir. Böyle yirmi beş Aralık falan gibi yapalım bence. Bir buçuk ay var, anca hazırlanırız. Gelinlik falan da tam olur. Bütün organizasyon bende, rahat edin.
Vallahi süper fikir, ne diyorsun?
Nereye gideceğiz?
Ay sıcak bir yere gidin böyle yatın. Oh sıcak sıcak.
Oo.
Ben size güzel bir yer ayarlarım ya. Benim bildiğim böyle güzel ıssız adalar var. Büyük ada, küçük ada hani. İstanbul'a bakmayan tarafları çok ıssız benim bildiğim ama arkadaşlar gitmişler, bahsettiler de öyle varmış adalar.
Nerede oturacaksınız evlenince?
Daha konuşmadık.
Olur olur, daha vakit var şimdi. Yani şu işleri bir halledelim sonra.
Bakarız.
Ben gideyim artık.
Ben de kalkıyorum. Eh, gençlerin konuşacakları vardır ha?
Zengin kalkışı yap.
Öyle.
Ee, benim paltom vardı.
Getireyim ben. Benimkini de alayım.
Ondan sen de.
Şey yaparız.
Hadi canım. Hey. Oo, görüşürüz.
Bye.
Öptüm.
Hadi bakalım. Bugün de bitti. Üstümden büyük kalktı resmen.
Yalnız Deniz Hanım çok olgun birisiniz. Yani ırmağa pabuç bırakmadınız. Arkadaşınızın yanında durdunuz.
Sizin olgunluğunuza ne demeli? Vallahi çok zor bir şey olsa gerekti sizin için bu gece.
Benim için en zor olan gözlerinizin üzerimde olmasıydı. Mayın tarlasında yürür gibiydim. Benim için sorun yoktu. Ben zaten başkasına aşığım. Aceleniz yoksa hemen eve gitmesek.
Yani olur. Tabii de siz bu saatte bir yer boşaltamazsınız herhalde. Çünkü size normal bir yere gidilmiyor ya o bakımdan. İsterseniz bize gidelim, kahve falan içeriz.
Olur o zaman sizin arabayı benim çocuk alsın. Biz beraber gidelim.
Olur, anahtarı vereyim.
Yaşa.
Buyurun.
Takip et.
Ay yanlış anlayacak şimdi adam. Abarttım yani. Eve meve çağırdım durduk yere.
Hadi hayırlısı oğlum. Yok sen, sen niye böyle triplere giriyorsun ki? Yani kadın rahat bir insan seni eve dostça çağırdı. Sen neyin peşindesin ki Sermet yani? Manasız, anlamsız herif.
Sefer ben yarın sabah gitmiş olurum. En kısa zamanda da boşanırız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.